Herkese Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine piyasalardaki tüm gelişmeleri, gerek geleneksel piyasalar olsun, gerek kripto para piyasası olsun yirmi dakika içerisinde sizlere aktarıyor olacağız. Ama videomuza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri daha fazla meraklandırmadan hemen piyasadaki güncel görünüme geçiş yapıyorum. Evet, dün baktığımız zaman A B D'de hisse senedi piyasaları e, bir miktar karışık seyirle kapandı. E, biz Dow Jones'a baktığımız zaman hafif alıcılı bir seyir vardı. yüzde sıfır nokta sıfır dokuzluk bir yükseliş yaşandı endekste. S and P beş yüzde yüzde sıfır nokta on ikilik bir düşüş vardı. Nasdaq'ta ise yüzde sıfır nokta onluk bir düşüş söz konusu oldu. Dünkü yayınımızda da zaten bir yükseliş trendi içerisinde hareketlilikte bulunuyordu. Bitcoin'de sert yükselişler gördük. Biraz daha A B D piyasalarının açılışıyla beraber tarafta negatif hareketlilik olabileceğinden bahsetmiştik. Nitekim negatifte geri çekilme yaşandı. Birazdan daha detaylı o taraftaki gelişmelere de bakacağız. Bugün vadeli endekslere baktığımız zaman da A B D tarafı da yine hafif alıcılı bir seyir var. Ee, Avrupa tarafı karışık seyrediyor şu anda. Asya tarafında da karışık görünüm söz konusu. Emtiaların genelinde de yine karışık görünüm var. Enerji tarafı biraz daha negatif. Değerli metallerde de hafif alıcılı seyir söz konusu şu anda. Şimdi enf-, A B D enflasyonuna yönelik bir haberimiz bulunuyor. Sürekli A B D enflasyonunu konuşuyoruz çünkü A B D enflasyonuna ve A B D'deki istihdam durumuna göre F E D, e, para politikasını belirliyor. Para politikası stratejisini işte ya şahin bir duruş sergiliyor ya da güvercin bir duruş sergileyebiliyor. Cuma günü de burada enflasyon verisi açıklanacak ve piyasalar bu enflasyon verisine kilitlenmiş durumda acaba. Yani beklenenden işte yüksek bir enflasyon gelip F E D işte şahin duruşunu devam ettirecek, yoksa e, artık enflasyon zirve yapıp geri mi dönecek A B D ekonomisi için? Bu konular, e, bu konuların tartışmaları Cuma günü belirleniyor olacak. Buna yönelik olarak da New York Fed şubesi e, Temmuz ayına ait tüketici beklentileri anketini, e, sonuçlarını yayınladı. Bu anket yaklaşık bin üç yüz hane halkının katılımıyla gerçekleştirilmiş. Anketin sonuçlarına göre de gelecek on iki ayı kapsayan kısa vadeli medyan enflasyon beklentisi de Temmuz'da sıfır nokta altı puan azalışla yüzde altı nokta ikiye gerilemiş.
Evet, onun dışında kripto varlıklar için önemli haber akışımız var. Yine A B D tarafından bir yaptırım haberi bulunuyor Tornado Cash'e. A B D Hazine Bakanlığı Tornado Cash'e bir yaptırım uyguladı. Bu Tornado Cash dediğimiz varlık e, Tumbler, yani kripto varlık karıştırıcı hizmeti sunan e, bir e, varlık aslında. Yani bunlar biraz da gizlilik odaklı privacy e, varlık dediğimiz privacy coin'ler e, söz edebiliriz. Varlıklar bunlar blockchain e, kayıt defterinde bu varlıklarda cüzdan adresini biz e, yani şeffaf bir şekilde göremiyoruz. Yani Bitcoin üzerindeki işte transfer işlemlerini tüm herkes işte blockchain üzerinden şeffaf bir şekilde görürken burada biraz daha tumbler dediğimiz o mikser e, şeklinde işlemler var. E, detaylı olarak girmek istemiyorum ama bu işlemler sayesinde bunlar bir karıştırılıyor, cüzdan adresleri vesaire. Bu adresler görülmüyor ve işte kimin kime ne gönderdiğini, transfer ettiği gibi bilgi biz blockchain üzerinden göremiyoruz bu varlıklarda. E, A B D Hazine Bakanlığı da bu işte privacy özelliği, gizlilik özelliği olan Tornado Cash'e yaptırım e, kararı almış. A B D Hazine Bakanlığı'nın yaptırım kararından sonra da Circle'da bir e, yaptırım kararı aldı diyebiliriz aslında. Çünkü e, Circle'da e, işte A B D Hazine Bakanlığı'nın kararından sonra Tornado Cash'e gönderilen U S D coinlerini dondurduğunu belirtmiş ve işte bunların U S D coinlerini dondurma işlemini gerçekleşmiş. Bu da yaklaşık yetmiş beş bin U S D fonu e, dondurmuş durumda. Onun dışında Ethereum'a e, bir e, destek haberi var Chainlink tarafından. E, biliyorsunuz ki Ethereum iki nokta sıfır e, güncellemesi gelmek üzere. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş gerçekleşecek. Hisse kanıtı üzerinden artık işlemler gerçekleşecek ve işte bu birleşmeyle beraber de Chainlink artık e, bu tarafa Proof of Stake desteğini ve Ethereum'a desteğini yinelemiş oldu ve de e, eski zincir işte Proof of Work üzerindeki e, forkları da desteklemeyeceğini duyurdu ve Ethereum'un bu gelişmesine e, Merge ile birlikte desteklerini yineleyeceklerini belirttiler. Hemen piyasadaki güncel görünüme geçiş yapalım. E, bakalım fiyatlanmada ne gibi bir tablo bizi bekliyor. Evet, tablomuzu yeniledik. Şu an Bitcoin yirmi üç bin sekiz yüz dolar seviyede fiyatlanıyor. Ee, yine burada hafif satıcı bir seyir var. A B D piyasaları, spot piyasaları gün içerisinde dün vadeli endekslerde yukarı yönlü hareketlik destekledi bu tarafı ama işte A B D'de spot piyasalar etkiliyor, yani şu an tüm piyasaları etkilediği gibi o taraftaki hareketlikle bir miktar negatif görünüm söz konusu olmuştu. Ee, dünkü yayınımızda da bahsetmiştik bu durumdan. Ethereum'da şu anda bin yedi yüz yetmiş dolar seviyelerinde. E, işlem görüyor. B N B işte üç yüz yirmi dört dolar seviyesinde. Hafif satıcı Ripple otuz yedi sent seviyelerinde.
avax'ta yirmi sekiz dolar seviyelerinde dün, dün de bir miktar yükseliş görmüştük. Şimdi top yirmide kripto varlıklar arasında baktığımız zaman burada trend skoru olarak dikkat çeken e, varlıklar arasında Tron bulunuyor. yüzde doksanlık bir trend skoru var şu anda. E, Dogecoin tarafında yüzde seksen üç bir trend skoru söz konusu. Bir de Ethereum. Ethereum zaten uzun süredir trend skoru burada artışta. Yani yükselişini de görüyoruz fiyatlanma etkisini. Solana'da da yüzde yetmişlik bir trend skoru var şu anda. Korku ve açgözlük endeksinde açgözlük tarafına doğru, yani yine korku bölgesinde tabii ki de burada bir yükseliş var endekste. Endeks kırk iki seviyene geldi. Biz uzun süredir bu kırk iki seviyeni görmüyorduk. Hep işte yirmi otuz bandında dolanan endeks vardı. Şu anda korku ve açgözlük endekste kırk iki seviyesine gelmiş durumda korku bölgesinde. Ama kırk iki seviyesi yani uzun zamandır görmediğimiz bir seviyede bu tarafta. Şimdi dünkü fiyatlama etki eden bir diğer unsur da short pozisyonlar ciddi miktarda baskılandı long pozisyonlara göre. Yani e, aşağı yönlü pozisyon alanlar, short yönlü, satış yönlü pozisyon alanlar daha fazlaydı kripto para piyasasının genel olarak dünkü e, duruma baktığımız zaman zaten şuradan da görebiliyoruz. Da short pozisyonların baskılanmasıyla bir miktar hareketlilik oldu yukarı yönlü. Bugün bir miktar daha long pozisyonlar hafif baskılanıyor gibi e, düne göre. Ama tabii ki de burada yani buradaki gibi ivmeli bir hareketlilik yok şu anda. Bu da bugünkü fiyatlanmayı etkileyebilir. Onun dışında hemen analizlerimize geçiş yapalım. Şu an Bitcoin'de yirmi üç bin sekiz yüz kırk dolar seviyesinde bir fiyatlanma var. Dün yirmi dört iki yüz seviyesinden bahsetmiştik. Sadece dün değil, bu yirmi dört iki yüz seviyesinden artık sürekli bahsettiğimiz bir seviye. Bu yirmi dört iki yüzden yine tepki aldı, döndü. Tam hatta şurada yani e, yüksek değere baktığım zaman nokta yirmi dört iki yüz direkt, yani normalde üstüne de atabilir, biraz aşağısına dönebilir ama yirmi dört iki yüzden bir dönüş gerçekleşti. Şimdi buradan alınan tepki sonrası bakın birinci deneme, ikinci deneme, üç üzerine biraz attı gitti. Aşağı yönlü bir miktar geri çekilme hareketinin devam etmesi beklenir. Bakıyoruz vadeli tarafta da bugün çok böyle bu tarafı destekleyecek bir görünüm söz konusu değil. Piyasalarda bir miktar daha cuma gününe yönelik fiyatlanmalar, e, buradaki volatilitenin olmasını e, sağlayabilir. Ama şurada baktığımız zaman burada artık biz geri çekim hareketi şuradaki destek hattına doğru olabilir. Yani bu da yirmi üç dört yüz altmış seviyelerine denk gelir. Bitcoin'de yirmi dört bin iki yüzden aldığımız tepki sonrası şu işte yirmi üç dört yüz altmış seviyene doğru. Bu hemen saatlikte olabilecek bir şey değil. Biraz da dört saatlik ve günlük grafikten bakıyoruz. Bu seviyeden destek alabilir. Zaten aslında buradan destek alarak bir yükseliş başlatması daha iyidir. Yani yükseliş başlatması derken buradan bir destek alarak tekrardan yirmi dört iki yüz ve üzerine atması daha iyi olabilir Bitcoin açısından. Buradan bir dönüş olursa teknik olarak bunu destekleyecek çok yani veri bulunmuyor şu anda. Ama tabii ki de işte piyasalardaki hareketleri belli olmuyor. Biz teknik açıdan bakıyoruz şu anda. Diğer görünümlerde de işte temel açıdan da belli bir haber akışı da buradan dönüşün orada olmasını sağlayabilir. Ama ben şuradaki yirmi üç bin dört yüz altmış seviyesine doğru e, bir destek bulma hareketinin, aşağı yönlü hareketlerin olacağını düşünüyorum. Açıkçası buradaki hareketlikler sonrası yirmi dört iki yüze tekrardan hareketlik olabilir. Bitcoin tarafında biz artık şu e, direnç çizgisi, bakın şuradan zaten bir yükseliş trendi var. Orta vadeli görünümde buradaki yükseliş devam ediyor. Şurada tekrardan momentumun güç kazandığı, yukarı yönlü hareketin güç kazandığı bir trend oluştu. Bu, buradaki direnç çizgisine doğru hareketlik için yirmi dört iki yüzün kırılımı e, önemlidir. Buradaki yirmi dört iki yüz e, seviyesi kırılırsa eğer şuradaki direnç çizgisi, bu da ortalama olarak işte yirmi beş ile yirmi beş beş yüz bandı diyebiliriz. Çünkü hani oradaki e, bir yatay hareketlik değil. Ondan dolayı tam nokta atışı seviye vermek çok doğru olmaz ama buraya doğru hareketlilik olabilir. Bunun için de yirmi dört iki yüz kırılımı önemlidir. yirmi dört iki yüzden alınan tepki sonrası da ilk destekte buradaki yirmi üç dört yüz altmış seviyesi olacaktır. Daha sonra bu destek de kaybedilirse buradan da işte yirmi üç aşağıdaki şu destek çizgisine doğru geri çekim hareketi takip edilebilir. Ethereum'a bakalım hemen. dört saatlik grafik üzerinden bakıyoruz. Yine Ethereum'da zaten şuradaki çift dip oluşumu sonrası buradaki boyun çizgisini kıran bir e, durum söz konusuydu. dört saatlik grafikte buradaki boyun çizgisi kırıldı. Daha sonra buradaki e, işte aşağı yönlü hareketlilik şuradan tepki aldı. Bir trend oluşturdu derken tekrardan kırılım gerçekleşti. Şimdi Ethereum'daki duruma baktığımız zaman Bitcoin'den biraz daha ayrışıyoruz. Şimdi Ethereum tarafında. Niye buradaki artık desteğinde gerçekleşti? Direnç kırılımda yapan bir Ethereum var. Burada her ne kadar şuradaki bakın majör destek hattı deneniyor olsa da ki burasının denenmesinden de e, iki yayında da denenmişti burası. Burası deneniyor artık yani buradaki destek bakın dip oluşuma yukarı yönlü gidiyor. Ethereum'da bu bizim işte bin sekiz yüz altmış uzun zamandır duran bir seviye yukarı yönlü hareketlikte bin sekiz yüz altmış takip ettiğim seviye yani yüz dolar bir seviye kalmış Ethereum. Buradaki dirence doğru hareketleri ben e, bekliyorum kendi açımdan şundan dolayı. Şimdi bakın buradaki dirençler kırıldı artık yani. Şuradaki destek hareketi zaten majör bir destek destekliyor bunu. E, Ethereum'da gelen haber akışları da bunu bu yöne destekliyor. Zaten şuradaki yüz dolar seviye kalmış. Yani buralardan beri bahsettiğimiz seviye bin sekiz yüz altmış seviyedir. bin sekiz yüz altmışa doğru hareketlik olabilir. Bu şu demek değil. Hemen şuradan işte bin yedi yüz seksenden ben işte bin sekiz yüz altmış olacak. Bu eğer biraz daha pozisyon büyüklüğüne göre değişebilen bir kavramdır. Bu herkes için uygun olmayabilir bu stratejiler. O yüzden herkesin kendi stratejisiyle e, davranması daha uygun olacaktır. Ama bu taraftaki hareketlilik sonrası burada takip edeceğimiz seviyede şuradaki majör destek, daha sonra yukarıdaki bin sekiz yüz altmış ve yukarı yönlü bin dokuz yüz on beş bandı. Ondan sonra kalıcı hareketleri, yani buradaki e, majör direnç çizgisine doğru olacak hareketleri biz bu bin dokuz yüz on beş kırılımı sonrasında konuşacağız. Ama şu andaki hareketleri bu tarafa doğru şuradaki çanak oluşum sonrası da gösteriyor teknik açıdan. Burası kırılırsa artık yukarı yönlü hareketleri de konuşuruz Ethereum tarafında. Şimdi Sandbox'a bakalım. Burada da günlük grafik üzerinden bakıyoruz. Yine e, şimdi şurada bir düşüş trendi vardı zaten. Bu trendin kırılımını da gerçekleştirdi. Hatta işte bir elli direnci, bakın daha önce de birçok kez test edilen bir seviyede bu bir elli direnci. bir elli direncinden tekrardan tepki aldı ama buradaki yükseliş trendi bakın. Yani nokta atış tepki arıyor. bir, iki, üç, dört tepki vesaire. Burada artık bir yükseliş trendi oluştu. Şurada yükseliş trendi içerisinde bir minör trend oluşturdu. Bu da biraz daha baskılıyor Sand tarafındaki hareketleri. Yani şuradaki hareketlik devam ederse bakın şuradan aldı tepki. Diyelim buradaki destek çizgisi test edilebilir. Bu destek çizgisi kırılmadığı sürece buradaki Sand tarafındaki yukarı yönlü hareketlikte bakın şuradan destekten tepki alıp tekrardan işte buradaki minör direnç kırarsa tekrardan bir elli seviyesine doğru hareketlik yaşanabilir. Yani nereyi takip edeceğiz? İlla yani buradaki destekten tepki almasına da gerek yok. E, şuradaki direnç çizgisini kırılımı sonrası da bir elli seviyesi test edilebilir bu tarafta. Ama <clears throat> kusura bakmayın. Aşağı yönlü hareketlikte ise şuradaki işte direnç çizgisinden alınan tepki sonrasında da şuradaki destek çizgisi ilk seviye olarak gözümüze çarpıyor. Ama bu tarafta da yine günlük grafikte yükseliş trendi söz konusu. <clears throat> Evet, MATIC grafiğine geçiş yaparım. Şimdi Matic'te de bir yükseliş trendi var ama Matic'te biraz daha ivmeli bir trend söz konusu baktığımız zaman. Ee, burada düşüş trendini kırdı. Evet, şuradaki hareketlik devam ediyor şu anda. Ee, şuradaki destek bölgesi bakın sıfır yetmiş altı bölgesine alınan destek sonrası bu doksan yedilere doğru bir hareketlik yaşandı MATIC tarafında. Ee, biz buradan takip edeceğimiz ilk seviye şuradaki destek hattı olacak. Bak, şurada zaten bir trend var. Şuradan bir trend oluşumu söz konusu. Buraya gelmeden tekrardan bir yukarı yönlü minör destek yapıyor. Yani bunları avax'ta vardı dün analizde bahsettik aynı görünümden. üç tane işte destek hattı oluşturmuştu. Daha sonrasındaki analiz sonrasında ciddi yükseliş gerçekleştirdi avax'ta. İşte e, Robinhood listelenmesi vesaire işte haber akışları biraz gelmişti o tarafta. E, sonrasında da biraz düşüş ama o tarafta da Yukarı yönlü hareketlik söz konusu olmuştu. Şuradaki şu an zaten karar aşamasında bakın yine günlük grafikten bakıyoruz. dört saatlik saatlik grafikten de e, bakılabilir biraz daha tam nerede olduğunu görmek için. Buradaki destek hattından alınan destek sonrası artık bu doksan yedi. Daha sonra da işte bir seviyenin üzerine doğru hareketlik yaşanabilir. Kırılmazsa bu seviye bakın. Buradan tekrardan bir yeşil mum geldi. Yukarı yönlü hareketlik ivme kazanabilir. Ama bu seviyede aşağı inme kırılırsa da buradaki diğer destek çizgisine doğru e, geri çekilme yaşanabilir. Şu anda karar aşamasında burada takip edeceğim seviye şuradaki bakın e, destek hattı olacaktır açıkçası. Fantom'a bakalım. Uzun süredir bakmıyorduk Fantom'a da. Evet, burada da yani şurada ciddi bir e, düşüş trendi vardı. Yine günlük grafik üzerinden bakıyoruz. Düşüş trendi içerisindeki hareketlik devam ediyordu. Ve trendin kırılımı gerçekleşti. E, fantom tarafında yani şuradaki bakın dönüşün de gerçekleştirdi. Yani pullback yaptı. Doğruladı. Buradan bir trend oluşturdu. İşte yirmi beş kırıldı, otuz üç kırıldı. Şu anda da yukarı yönlü trend oluşumu devam ediyor. Yani buradaki dip oluşumunun yukarı yönlü devam etmesi ve aşağı yönlü buradaki minör desteğin kırılmaması durumunda ilk G C seviyede şurada kırk üç seviyelerdir. kırk üç sent seviyedir. Fantom'un G C yani buradaki destek hattını takip edeceğiz. Destek hattı kaybedilmediği sürece Fantom'da kırk üç seviyeni biz görebiliriz. Buradaki destek hattını kaybetmemiz durumundaysa aşağıda da şu otuz üç seksen seviyesi ilk destek olarak gözümüze çarpıyor fantom tarafında. Ama buradaki işte, e, uzun süredir devam eden düşüş trendi de artık kırıldı. E, majör trend kırıldı. Bunu da bilmekte fayda var. Evet. Genel olarak piyasalardaki görünüm bu şekilde. Elimden geldiğince piyasalardaki güncel görünümü yaklaşık yirmi dakika içerisinde sizlere aktarmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.